Arkadaşlar, çok acayip bir şey buldum bugün. <laughs> Sizinle mutlaka paylaşmak istedim. 25 yıl önce eğitimlerim sırasında kullanmış olduğum hair replacement ile ilgili duayeni tarafından hazırlanmış olan ve eğitimlerden bir kısmını buldum. 97 senesinde hazırlanmış olan bir eğitim. <laughs> Bakın, kaset çalarım bile yok artık. Teknoloji ne kadar hızlı gelişti. 26 yıl öncesinde bile o gün konuştuğumuz kelimeler, o gün önemli olduğunu vurguladığımız detaylar halen de bugün için geçerlidir. Saç dökülmesi sorunu yaşayanlar için ve saç uzmanlar için saç ne demek olduğunu kelimelere dökmek. <laughs> Ben bu eğitimlere 2000 senesinde başlamıştım. Sektöre zaten bu senelerde girmiş oldum ve özellikle bunu tekrardan bulmak benim için çok değerli bir şey oldu. Bunca yıldır bu sektörde nice insanlara yardımcı olabilmişim. Daha nice insanlara yardımcı <laughs> olabileceğiz. Saç dökülmesi çünkü çok ciddi bir sorun ve inanılmaz psikolojik desteklere ihtiyaç duyulan bir süreçtir. Bugün saç detektifiniz olarak <laughs> 23 senelik <laughs> bir geçmişiyle, know-how'la, ciddi bir teknoloji ve ciddi bir bilimle gelişen eğitimlerle ve gelişen yaklaşımlarla sizlere yardımcı olmaktan çok mutluyum, çok mutluyuz. Gerçekten böyle kalbim kıpır kıpır oldu çünkü ben bu eğitimi çoktan kaybetmiş olduğumu zannediyordum. İşte evde geri temizlik yaparken buldum. Düşünebilir misiniz? 20 küsur yıl önce bunları, bilgileri araştırırken, bilgileri bulmaya çalışırken resmen yutuyordum açıkçası. Çünkü bunlar çok çok altyapısı Amerika'dan geliyor ve Amerika'nın ilk kuruculardan tarafından bu tecrübelerin aktarımına şahit olabilmek ve onlarla beraber devam edebilmek ve bugün artık oralardan eğitim almak değil, artık bugün yurt dışındaki piyasalarda, yurt dışındaki kongrelerde konuşmacı olabilmek benim için harika bir kazanç diyeyim. Yani çünkü ciddi bir şekilde bir gelişme söz konusu. Bugün yurt dışına artık Türkiye'yi temsil ederek hem ihracat yapabilmek hem sektörün içerisinde sözü geçen birileri olabilmek çok çok önemli. Yani bir zamanlarda bunlardan eğitim alırken bugün Amerika'ya özellikle eğitim verebiliyor olmak <laughs> Değil mi? Yani bir insana çok, bilmiyorum, benim için çok gurur ve onur verici bir şey. Başarmak, değil mi? Sektörde artık başka bir seviyeye geçmiş olmak. <laughs> Ama özünde tıpkı o 23 yıl önceki, 24 yıl önceki eğitimleri alırken insan sevmek ve yardımcı olmaktan müthiş bir mutluluk duyabilmek bence her şeyden önemli. Saç dedektifiniz olarak bugün sizinle böyle duygusal bir konuşma yapıyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Takipte kalın. Bye bye.